Yok işte ben FNAF'tan korkacakmışım. Bir git ya. Espro sucuklu salanlarım. Sucuklu salanım. Bugün bir arkadaşımız görev olarak yazmış ki abi FNAF'ı bitir. Eğer de bitiremezsen kameraya bakıp ben bir malım de. Mikrofonda taktık, onay kabul edilmiştir. Ya benim tipim ne be? Neyse, tipim nasıl oldu sormayacağım ve başlayalım. Now gamma. Yes. Banana. <laughs> Şimdi başlayalım. Bunlar benim için easy peasy, yerim senin teasy. Bir espri yapayım mı? Oni tut buni. Şaka şaka. Bunu unutun. Arama beni.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job, the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Ne diyorsun ya?
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Abicim konuşma.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. You know, uh, a somewhat negative impression of the company.
Kanka ne diyorsun? Bekle.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Dayı ne anlatıyorsun ama? Bak şuradan maskeyi takıyoruz.
Working on these uh, facial recognition, ability.
Çıkarıyoruz. on bir ama geliyoruz buradan.
They even let them walk around during the day.
FNAF'larda bir şey var mı?
But most importantly, tied to some kind of criminal database so they can detect no use about it.
Bir şey yok. Abicim sus. Sus. Sus.
King.
Sus.
Uh, you're only the second guard to work at that location. Conditions. Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky.
Kes sesini.
Uh, mainly he expressed concern that certain characters night and even attempted to get into his office.
Ay senin ben çenene bağını.
Now, from what we know,
Biri niye gelmiyor?
uh, that restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robot, when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Tamam hadi git.
Find where the people are, and in which case, that's your office.
Git.
To our temporary this.
Git. Git. Git.
There's a music box over by the prize counter, and it's you want.
Allah cezanı versin kulaklığı.
Eventually, you wandered in, back out.
Kes. Sesini kes. Sesini kes.
Uh, worth mentioning, kind of modern design of the building. You may have noticed there are no.
Abi halt geldiği yok. Bekliyorum şimdi.
Uh, but hey, you have a light.
Taktım bekliyorum.
Flashlight you run out of power.
Git. Mikrofonun ne oluyor mu?
Lights, put on the play uh, keep the music box wound up, be the guest, and I'll talk to you tomorrow.
İşte başlıyoruz. Doldur doldur. Doldur. Ben niye tipsizim ha? Tamam, adam konuşması bitti. Bu olay başlıyor demek. Kodumun labugasının sesi bittikten sonra olay başlıyor demek. Bak ben bir malım demek istemiyorum. Kardeşim bak fener bitiyor, görüyor musunuz? Fener bitiyor. Fener biterse cukka. Hadi. Kaşınmayayım ben ortaya. Ananı avradını. Git bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam ben Foxy, ben Foxy'yim. Tanıtayım. otuz bir yaşındayım. Ananı avradını, müzik girdi. E yok. Tamam yok. Ananı avradını Foxy. Hadi Bonnie, Bonnie. Bonnie tut Bonnie. Bonnie si git. Bitiyor bitiyor, ananı avradını bitiyor. Yemin ediyorum az daha var ya ölecektik. Bas. Şu Bonnie var ya, Bonnie tipini düdükledim. Başlayalım aga. Müzik gitti artık, müzik gitmiyor. F NAF müziği var. Müzik geldi. Yeter ha. Bana bakın. Kendim çok değişik şeyler yapıyorum ha bebeğim. Ne olacak şimdi? Hasbinallah. Saat gece beş oldu yalnız. Birinci gecemiz tamamlandı. İkinci gecede bizi düdükler mi bilmem, düdüklerler mi bilmem artık.
Bana bakın. Siz double hıyar yiyor musunuz? Ananı avradını. Benim. Foxy. Benim Foxy. Kardeşim gider misin? Biz git. Onlara kanka git. Tamam benim. Böyle dolaşacağım ama böyle dolaşacağım. Yapacak bir şeyim yok. Ew. Abi bu. Abi abi abi. Evet arkadaşlar, gece iki şu anda. Yalvarıyorum şu adam sussun. Mikrofonu kıracağım sinirden ha.
No. Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super easy.
Acaba babaanneme mi sövüyor?
These shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too.
Ananı avradını.
So, whatever. Uh,
Ya Müslüman kardeşim. Hoparlörü tabakan takamamışım.
oh yeah, actually, uh,
O ye maki. Babaannenin dedikleri maki.
I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Çık.
Uh, if
Fakir dedi. Oğlum sen hayırdır la?
light and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him.
Eskasın. Ananı.
Always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something. Uh, come to think of it, you might want to try that on his room.
Kameralara bakacağım.
Desirable might be. It might hold him in place for a few seconds. Uh, that glitch might have carried over to the new
Doldurayım şunu da.
Uh, one more thing. Don't forget the music box.
La dolsana.
I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking.
Tamam.
It can go anywhere.
Tamam hadi çık git.
I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Um, anyway, I'm sure it won't be a problem.
Bir dakika şapka düştü. Bir dakika.
Up tomorrow.
Biri biri az önce hello mello dedi. Bak hi diyor. Hi diyor. Çık git. Hi diyor. Çık git. Çok fena düdükleyecekler bizi. Lan. Sen kimsin kardeş? Foxy. Benim. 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 Foxy. Bonnie. Tut Bonnie. Ortaya ışık basamıyorum. Geldi yine şanzıman kafa. Ya çık ya, ne yapıyorsun ya? Ben Foxy.
Bir dakika. Ne? Shut off. Hello dedi, çık. Hello de, hello dedi, hello de, hello de, de, deme, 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 deme. Ananın da avradını. Çok fena dedim diyecekler. Ay özür dilerim, mikrofon düşmüş. Çok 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 özür dilerim, mikrofon düşmüş. Ananı. Abi şaka mı? Ya ya kafayı yiyeceğim. Neden böyle kardeşim, sen bana niye bu görev verdin? Tuma yapıyordum ya. Bak bir de oynuyorum. Ye, lan yes. Bu da bu diye yapma. Adam yarım saat daha konuşacağım. Poppy Playtime'de oynayabilirim isterseniz. Şu adam sussun ya.
Uh, hello? Hello, hello? Get it to his office. Now, from what we know, that should be impossible. Uh, that restaurant
Bu adam susturmanın bir yolu var mı?
So while our engineers don't really have the,
Çok konuşuyor ki de duymuyorsunuz.
the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this. There's a music box over by the fries counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the fries counter. You can put on on for as long as you want.
Şimdi saat iki oldu.
Eventually, anything that wandered in will wander back out. Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Çok adamı yalvarıyorum, susturabiliyor muyuz?
Uh, but hey, you have a light. Uh, check the lights, put on the Freddy hat if you need to. Uh, keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Tamam başlıyor. Az önce Foxy'den bir jumpscare yedim var ya, ananı avradını. Yüreğim çıktı. Foxy seni anana verleyeceğim. Ayak sesi geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor.
Çabuk hadi. Hadi saat üç oldu hadi. Düdükleyecekler bizi hadi. Ya müzik gel. Bu müzik stres müziği birader. Dudurum diye geliyor. Bir varım bir yokum, bir varım bir yokum. Ne oluyor ya? Bunu kim? Kapı vurma sesleri geldi. Kanka videodayım. Beni arıyorlar. Videodayım. Haberleri yok. Ananı avradını Foxy. Dur ay ne Foxy'si Bonnie. Foxy'yim. Foxy kimim? Ben işte arkadaşlarınızın yanındayım. Yani şunları iki tane tokat çarpamıyorum ya. Çok sinirlendim. Babaannem de sinirlenirdi. Kanka videodayım. Beyinsiz çocuk videodayım diyorum. Videodayım. Şarjı da doldurdum şeyin. Abi bataryanın şarjını. Video ananın da avradın. Ha müzik girdi. Videodayım diyorum hala mesaj atıyorlar. Kanka Free Fire'e girsene versus atak. E ben videodayım ne yapayım şimdi videoyu bırakıp. Yalnız kapı vurma sesleri duydum. Ananın avradı. Bonnie tut Bonnie. Bonnie tut. Bonnie. Bonnie si. Anladım Bonnie. Adam. Bitti biz öleceğiz ha. Bak mal demek istemiyorum. Kendime. Çıkın. Çuku tıkın. Tam saat altı olsun bundan. Hadi. Happy banana no. İkiye gel, ikiye gel. Bak bitireceğim abi. İsterse video yarım saat olsun bitireceğim.
See, I told you your first night wouldn't be a problem.
Şu adam konuşmaz.
By now, I'm sure you've noticed the older Models sitting in the back room. Uh, those are from the previous location. We just use them for parts now. The idea at first was to repair them. Uh, they even started retrofitting them with some of the. I'm not sure if
Öleceğiz. Öleceğiz abi. Öleceğiz.
Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time. Those older models would always
Ben burada öldü öleceğim. Adam hala bana şey meselesi yapıyor. FNAF oynadığın için teşekkür ederim. Dur bir İngilizce çevireyim bakayım.
undesirable might be. We might hold him in place for a few seconds.
Diyor ki burada otuz bir çekemezsin diyor. Bu yasak diyor.
Get the music box.
Hmm.
I'll be honest, I never liked that
Bir kere babaanneni yerim diyor. Babaannem benim iyiydi.
go anywhere.
Sıkıntı yoktur ama sana vermem. Babaannem var.
Box. Um, anyways, I'm sure it won't be a problem. Uh, have a good night.
Hayda konuşuyorum namussuz ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir. Üstüme gelme. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. La gitsene. Hala orada ya. Kan fener niye tutam? Ya çıkın biz. Çıkın da saldırıyor mu onu da bilmiyorum. Çıkın. Çıkın. Allah'ına kurban oldum git. Kan müzik. Müzik. Çocuk geldi şu an. Çocuk güldü. Gülme la. Bak şu an saat gece üç. Tam düdüklenme zamanım. Bununla oynadım galiba mal demekten kurtuluyorum. Zaten bu kim? Bu kim? Kanka bu kim? O kimdi? Çıkın ne yapıyorsun? Düdükleyecek. Bu mu düdükleyecek bizim? Ana zaten Bonnie. Bonnie. Foxy. Ben Foxy'yim. Bu da mal lan maskeyle yiyor. Çocuk gülme sesi gelmesin. Bak hay dedi.
Kanka bak şu çocuk bak. Çocuk deyip deyip duruyor. Bak. Ben Foxy'yim çocuk. At bana bir dokun oğlum. Bir dakika. Çocuk gitti o. Ne? Ben de Foxy'yim abisi.
Aa, elledi beni. Popomu elliyor ya bu. Çeksene anne. Kimsin lan?
Ben de Foxy'yim. Ananı. Ne oluyor? Ananı. Ya. Ya yeter. Bu ne? Çıkıyorum ben oyundan. Ben bir malım. Ben bir malım. Hadi bak.